Hemşehrilerimize, bütün Batı Karadeniz'deki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Dün sabah saatlerinden itibaren Batı Karadeniz'in başta Bartın, Zonguldak ve Düzce olmak üzere önce sahil bölgelerini etkileyen, daha sonra iç kesimlere doğru da kuvvetlenen yağışlar nedeniyle sel taşkınları yaşadık. Ve bu taşkınlar sebebiyle de maddi hasarlarımız oluştu. Çok şükür can kaybımız bu bölgemizde olmadı. Tesellimiz bu. Maddi hasarların giderilmesiyle ilgili olarak çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Dünden itibaren devletimizin değişik kurumlarına ait arama kurtarma ekipleri bölgeye intikal ettiler. Sivil toplum kuruluşlarımızın arama kurtarma ekipleri de bölgeye intikal ettiler. Mahsur kalan vatandaşlarımız vardı Bartın'da. 137 vatandaşımız helikopterlerle, botlarla ve iş makinalarıyla kurtarıldı mahsur kaldıkları bölgelerden. Özellikle hayvancılık yapan vatandaşlarımızın hayvanlarının kurtarılması ile ilgili çalışmalar da gerçekleştirilmişti. Bartın'ımızda bütün ilçelerimizi etkiledi. Amasra, Ulus ve Kurucaşile ilçelerimiz ve bütün beldelerimiz taşkınlarda zarar gördü. Abdipaşa beldemiz, Kozcağız beldemiz, Kumluca ve Hasankadı beldelerimizde hasarlarımız var. Bu hasarların giderilmesiyle ilgili olarak Sayın Bakanımız AFAD koordinasyonunda çalışmaların talimatlarını verdiler. Acil ödenek yardımları belediyelerimize ve il özel idarelerimize yapılarak bu hasarlar giderilmeye devam edecek. Tabii Bartın'ımızın şehir merkezinde önceki sellerdeki gibi büyük bir hasarın oluşmamasının sebebi barajlarımızın inşaatlarının tamamlanmasıydı. Kirazlı Köprü Barajımızın 66 milyon metreküp su kapasitesi var ve bu barajımız dolmadı. Eğer dolmuş olsaydı ve baraj kapasitesini aşan bir sel gelmiş olsaydı, Allah korusun, Bartın'da daha büyük bir zarar ortaya çıkmış olurdu. O nedenle Kirazlı Köprü Barajımızın önemi burada ortaya çıkmış oldu. Yine Kışla Barajımız var. Orada da 15 milyon metreküp su kapasitesi var. O barajımız da son akşama kadar doluluk seviyesini korudu. Kozcağız Barajımız da inşa halindeki bir barajımız ama inşa halinde olmasına rağmen o da ilk etapta 15 milyon metreküp suyun tutulmasını sağlayarak şehir merkezine yaklaşık 50-60 milyon metreküp suyun ilave gelmesini önlemiş oldu. Bu ilave su buraya gelmiş olsaydı bugün çok daha ağır bir sonuçla karşı karşıya kalırdık. Çok şükür barajlarımızın faydasını bu taşkında görmüş olduk. Bunun dışında ilçelerimizde ve beldelerimizde özellikle hasar meydana gelen köylerimiz var. 260 köyümüzün 155'inde hasar var. Menfezler, köprüler hasar gördü. Bunların hepsinin inşası önümüzdeki süreçte yapılacak. Tabii ilk etapta temizlik çalışmaları şu anda devam ediyor. Temizlik çalışmalarına katkı için yurdumuzun değişik yerlerinden gelen AFAD gönüllülerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Güvenlik güçlerimiz, polisimiz, askerimiz hepsi seferber olmuş durumda. Yine devletimizin AFAD koordinasyonunda DSİ başta olmak üzere İl Özel İdaremiz, belediyelerimizin ekipleri ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın ekipleri, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hasar tespit çalışmaları ile ilgili çalışmaları şu anda hızlı bir şekilde devam ediyor. Hızlı bir şekilde yaraları sarmaya devam edeceğiz. Fabrikalarımız var sele uğrayan. Oralarda büyük maddi hasarlarımız var. Bartın merkezde atılım sanayi sitesinde özellikle taşkın anlamında iş yerlerimiz zarar gördü. Biraz sonra şimdi Sayın Bakanımızla beraber, Sayın Valimizle ve Tarım Bakan Yardımcımız da burada. Onlarla birlikte diğer bölgelerimize de intikal edeceğiz. Komşu illerimize Zonguldak, Çaycuma, Devrek ilçelerimizde de hasarlarımız mevcut. Oraları da ziyaret edeceğiz Sayın Bakanımızla birlikte. Yenice'de de kısmi de olsa. Tabii sevindirici tarafı yağışların durması. Meteoroloji bugün de devam edeceği yönünde bilgi vermişti dün. O bizi biraz endişeye sevk etmişti. Bugün havanın açılmış olması bu hasarların süratle, temizlik çalışmalarının süratle giderilmesine de vesile olacak. Ben buradan tekrar Batı Karadeniz'de yaşayan illerimizde taşkın nedeniyle zarar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Tarım hasarlarımız da var. Onlar da endişe etmesinler. Tarımla ilgili seralarımız sere gitti. Bunların zararları karşılanacak. Yeter ki cana bir şey olmasın. Maddi hasarların karşılanması noktasında özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmemiz oldu. Tekrar geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Bu konuda bölge halkına selamlarını iletti ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Ben de tekrar tüm vatandaşlarımıza, hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çalışmalara katılan tüm ekiplere kolaylıklar diliyorum. Sayın Bakanımıza da dünden bu yana Bartın'ımızda, sonrasında diğer illerimize intikal edeceğiz. Tüm ekipleriyle Tarım Orman Bakanımızla sürekli irtibat halindeyiz. Yardımcısı burada. DSİ çalışmaları burada önem arz ediyor. Şu anda rusubat temizleme çalışmaları ırmaklarımızda devam ediyor. Bartın Irmağı denize doğru 14 kilometre teknelerin yüzebildiği debisi yüksek bir ırmaktır. Ve bu ırmak Bartın merkezden sahile kadar, denize kadar 14 kilometre mesafede. Ve bu ırmağı besleyen çok sayıda yan ırmaklar, dereler, çaylar var. Tabii bunların önünde 3 tane büyük barajımız daha büyük bir taşkını önlemiş oldu. Ve Yukarı köylerde bazı hasarlarımız var. Bunları da süratle gidereceğiz. Ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin diyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, 3 yıldır aynı şey olduğunu söylediniz ve barajların oldukça bu konuda önemli olduğunu söylediniz.
Evet. Şöyle. Evet.
Eğer soru sorabilir miyim lütfen?
Tamam. Sor. Sorabilirsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sorabilirsin.
3 yıldır aynı manzarayla hemen hemen karşıyayız.
Evet. Evet. Evet.
Sayın eski valim, biz de İstanbul'da çalışıyorduk beraber.
Evet.
3 yıl boyunca aynı tablo var hemen hemen.
Evet.
Barajlar bizim A planımız.
Evet. Evet.
Dolmaları ihtimalinde bir B planımız olacak mı Bartın için?
Şimdi teşekkür ederiz. Güzel bir soru. Şöyle, 1998 yılında Bartın'ımız çok büyük bir afet yaşadı. Bunlarla kıyaslanamayacak büyüklükte bir afet ki o dönemde bu barajlar yoktu. O barajların olmaması nedeniyle evlerin ikinci katına kadar bugün 1 metre olarak gördüğünüz iş yerlerini basan ve suyun o dönemde birinci katları da geçtiğini ve ikinci kata ulaştığını Bartın halkı çok iyi hatırlıyor. O barajlar sayesinde bu risk azaldı. Şimdi o barajların bitmiş olması tabii bize şunu da sağladı. Bundan sonraki aşama Bartın Irmağı'nın ıslahı. Onun da ihalesini gerçekleştirdik. 466 milyona ihalesi yapıldı ve müteahhit firma şu anda çalışmalara başladı. Etap etap bunlar. 3 tane baraj çok büyük maliyet ve bunlar gerçekleşti. Şimdi sıra Bartın Irmağı'nın ıslahında. Bunu da inşallah gerçekleştirerek bu riski daha da aza indireceğiz. Bunun yanı sıra tabii beldelerimizde, ilçelerimizde taşkın koruma çalışmaları yapıldı. Dere ıslahları yapıldı. Bunlar olmasaydı tabii bu hasarlar daha büyük olurdu. Bu çalışmalar tabii ki devam edecek. Daha riski daha da azaltmanın gayreti içerisinde olacağız. Bu anlamda ben Tarım Orman Bakanımıza ve Devlet Su İşleri yetkililerimize gayretleri için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.